Herkese merhabalar, ben Digy Kids'ten Buket. Bugün yapacağımız yoga ile daha güçlü ve emin hissetmek için kendimize yardım edeceğiz ve kendimizi onaylayacağız. Bunun için Gökkuşağı Hayvanat Bahçesi'nde bir gezintiye çıkmaya ne dersiniz? Öyleyse beni takip edin. İlk durağımız gökkuşağının ilk rengi olan Kırmızı Sokağı. Burada köpek pozuna gelmek için dizlerinin üzerine gel, ellerini öne doğru koy, ayak parmaklarını yerleştir ve kalçanı gökyüzüne doğru kaldır. İşte sevimli bir köpek pozundayız. Tekrar dizlerini indir ve karnının üzerine gel. Omuzlarını yukarıya kaldırarak göğsünü karşıya doğru aç. Şimdi turuncu sokağındayız. Bu sokakta kocaman bir fille tanışıyoruz. Fil pozuna gelmek için ayağa kalkıp ayaklarını genişçe aç, bir elini kaldır ve diğer elini kuyruk gibi arkana al. Şimdi trompete benzer çok güçlü bir fil sesi çıkarıyoruz. Au! Fil bize bakar ve bugün güçlü olacağımızı söyler. Ellerimizi kalbimizde bir araya getiriyoruz ve bir kez de biz kendimize söylüyoruz. Bugün güçlü olacağım. Hepimiz aşağıda karınlarımıza geri geliyoruz ve yola devam ediyoruz. Omuzlarımızı yukarı doğru kıpırdatıyoruz ve Gökkuşağı Hayvanat Bahçesi'nin içerisine biraz daha giriyoruz. Biraz ilerledikten sonra Sarı Sokağı'na geliyoruz. Aslanla karşılaşıyoruz bu sokakta. Birazdan herkes güçlü bir aslan gibi inanılmaz kükremeye hazır mı? Şimdi herkes dizlerinin üstüne geliyor. 3'e kadar saydıktan sonra herkes böyle kükreyecek. Hazır? 3'e kadar sayıyoruz. 1, 2, 3. Aslan bize diyor ki, bugün kendinize güveneceksiniz. Ellerimizi kalbimize getirip diyoruz ki, bugün kendime güveneceğim. Karnımıza geri dönüyoruz ve omuzlarımızı kıpırdatarak hayvanat bahçesinde biraz daha ilerleyip yeşil sokağına geliyoruz. Burada bir kediyle tanışıyoruz. Ellerimizi omuzlarımızın altına getirirken dizlerimiz üzerinde, dört ayak üzerine geliyoruz. Karnımızı çekip sırtı kamburlaştırarak kedi pozuna geliyoruz. Kuyruk sallarken kedinin bize bugün yeni bir şey deneyeceğimizi söylediğini işitiyoruz. Topuklarımıza oturup ellerimizi kalbimize getiriyoruz ve kendimize diyoruz ki bugün yeni bir şey deneyeceğim.
Herkes aşağıda tekrar karınlarına doğru geliyor. Hayvanat bahçesi gezintisine devam ediyoruz. Omuzlarımızı kıpır kıpır yukarı doğru yuvarlayıp lacivert sokağına geliyoruz. Bu sokakta bizi minik rengarenk kanatları olan bir papağan karşılıyor. Bacaklarımızı uzatarak oturduk. Şimdi dizinin birini kuyruk gibi yan tarafına çevir, bir yandan diğer elinle dizini tut. Omzunun üzerinden arkaya doğru bak. Papağan bize bakar ve der ki, "Ulala!" Sonra kuyruğunu diğer tarafa çevir. Diğer dizine elini koy ve omzunun üzerinden geriye doğru bak. Papağan tekrar bize bakar ve der ki, bugün karşınıza çıkanlar sevgi ve ışıkla dolu olacak. Bacaklarının önünde ve ellerini kalbinde bir araya getir. Ve bir kez de sen kendine söyle. Bugün karşılaşacağım herkes sevgi ve ışıkla dolu olacak. İçimizi kıpır kıpır eden Gökkuşağı Hayvanat Bahçesi yolculuğumuz devam ediyor ve Mavi Sokağı'na geliyoruz. Hey, burada bir yunus görüyoruz. Dizlerin üstünde yükseliyoruz ve yüzgeçler için ellerimizi birleştiriyoruz. Parmaklarımızı çaprazlayıp dirseklerimizle iniyoruz ve ileri doğru hareket ediyoruz ve Yunus arkadaşlarımızla dalgaların içinden geçiyoruz. Yunus durur ve bize bakarak bugün harika bir şey yapacağımızı söyler. Geriye doğru gelip topuklarımıza oturuyoruz, ellerimize kalbimize getiriyoruz ve diyoruz ki bugün harika işler başaracağım. Herkes karınlarına geri dönüyor ve omuzları kıvırarak mor sokağına geliyoruz. Burası tavus kuşuyla tanıştığımız alan. Dizlerinin üzerine oturup kollarını dizlerinin arasına getirerek yukarı kaldırırken çuy, kanadındaki 7 rengi görüyor musun? Tıpkı gökkuşağı gibi. Aşağı indirirken tüü ve tekrar tüü tüü. Tavus kuşu bize diyor ki bugün harika olacaksın. Ellerimizi kalbimize getiriyoruz ve diyoruz ki bugün harika olacağım. Burada otururken bir süreliğine durup gözlerimizi kapatıp ellerimizi kucağımıza rahatça bırakıyoruz. Nefes alıp veriyoruz. Burada birkaç nefes daha alıp rahatlayalım. Hazır hissettiğimizde gözlerimizi açabiliriz. Ve inanın, gözlerinizi açtığınız anda bugün inanarak kendinize söylediğiniz tüm sözler gerçekleşecek. Gökkuşağı Hayvanat Bahçesi'nde harika vakit geçirdik. Sizinle birlikte olmaktan çok keyif aldım. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. DigiKids'in başka maceralarında görüşmek üzere.